Tiyatro artisti, Hekimyan, Manakya'nın Osmanlı Dram Kumpanyası baş aktrisiydi. Halk hayranı, hele Ladam, O Kamelya, Dalila, Kontes Sara'da gözler yaşara yaşara acıklı rolünün alkışlayıcısıydı. Yazları kuş dilindeki tiyatronun devamlısı hanımlar onu o kadar beğenirlerdi ki, pozlarını hatta boynundan eksik etmediği siyah kadife kurdelesini bile taklit eden edene. Kara kaşlı, kara gözlü, dalyan gibi ferah ferah da kırkını aşkın bir Ermeni dilberiydi. Direktörüne küsüp bir aralık çekilmiş, kapı kapı bohçacılık etmiş, elbiselikler, kremler, pudralar, lavantalar satmıştı. Bedia Ferdi, Afife'den sonra ikinci olarak sahneye çıkan Türk kadın artistidir. İlk çıkışı da İzmir'in kurtuluşunda, Atatürk'ün huzurundadır. Fransızcanın Daniskasını, Rumcanın Elenikasını bilir. Telefon şirketinde memurelik etti. Umumi Harp seneleri Erenköy İnas Sultanisi'nde lisanı Fransevi okuttu. Darülbedai'deki Muvahhid'le evlenince kocasının sanatına girerek şehir tiyatromuzun da, şehrimiz halkının da göz bebeği oldu. Lakırdı aramızda. Muallimeliğinde laakal yirmi yaşında ise bin sekiz yüz doksan beş doğumlu olması lazım geliyor. Civanları solda sıfır bırakacak kadar körpe ve civa gibidir.